Çok teşekkür ediyorum. Can dostu Eylem arkadaşımıza vermiş olduğu mama için. Bu da ormanın iç kısmı. Arkadaşlar beslemeye geldim. Kömür bak şuraya koydum, onu yesen. Bak şuradakini ye. Hadi. Lütfen. Hadi arkadaşlar lütfen kavga gürültü yok. Lütfen herkes önüne koyduğum yemeği yesin, mamayı yesin. Eylem ablanıza da teşekkür edin. Tamam mı? Gel Havvacığım gel. Neredesin Havva ya? Lütfen koş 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 koş. Koş. Yukarılarda ne vardı? Döner ekmek mi dağıttılar? Gel sen de hemen. Gel otur bir yere. İnsanlar arabalarıyla gelip buraya içmeye geliyorlar. Müziği de sonuna kadar açıyorlar. Sonra köpekler çevreyi rahatsız ediyor. Afiyet olsun. Yiyin bakayım arkadaşlar. Yiyin güzel. Doyurun karnını. Kaçma anneciğim, sen de kaçma. Sen kimsin? Sen kimsin bakın? Oo Karamel kardeş hoş geldin. Gel bakalım hadi sen de. Sen de hemen çöm bir tarafa bak. Mama var yeterli. Karnını doyur güzelce. Hadi bakalım. Doyurun güzelce. Bak, hava kapalı, yağmur da gelebilir. O yüzden hemen karnınızı doyurun. Tamam mı? Sonra kuytu bir yere gidersiniz. Eylem ablanıza da teşekkür etmeyi unutmayın mama için, tamam mı? Afiyet olsun kızım sana da. Herkes burada mı? Kül kedisini gördüm yukarıda yolda gelirken. Bir de porsuk. Ha, porsuk kız da burada. Tamam, kül kedisi de yukarıda. Anne de burada olursa tamam. Ekip tamam demek ki.
Biraz mama arttı Eylem hocam. Onu da şimdi aşağıda yuva var çeşmenin orada. Onun içerisine koyuyorum. Toprağın içinde oyuk bir yerde. Onlar da orada yiyorlar. Afiyet olsun. Yesen. Bak müzikli size de, gördün mü? Arabesk ama idare edin yani. Tamam mı? Sakın siz o taraflara gitmeyin, oldu mu arkadaşlar? Yani o şişeleri falan kırıyorlar, etrafa atıyorlar. Çok rica edeceğim, o taraflara gitmeyin. Ayaklarınızın altları kesiliyor bak. Geçen gün zeytini kesildi. Bir haftada zor iyileşiyor. Bir de hani tam da kucağımıza gelmediğiniz için artık oraya şey de yapamıyoruz. Pansuman da yapamıyoruz. Değil mi Kömür? Şimdi ekmek de getirdim ben size. Tamam, ekmekleri de vereceğim. Yiyin güzelce, karnınızı doyurun. Zeytin, ne yaptın, mamanın üstüne yatmışsın? Yedin, kalanları da saklıyorsun. Topla bari de paket içine koy. Bir yere saklarsın. İnsani davranış. Tamam, afiyet olsun. Yat üstünde mamanın. Kalanını sonra yiyeceğim diyorsun yani. Hadi afiyet olsun arkadaşlar. Size şimdi şeyleri de açayım.